Alırsınız lan. Yürü lan. Yürü lan, vur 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 vur. Vur. İşte bu be. İşte bu. Az adam olacak, öz adam olacak kardeş. Az adam olacak, öz adam olacak. Merhaba arkadaşlar, ben oyun oynayan adam. Bugün sizlerle savaş simülasyonu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle new game diyorum ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyunu ben size tanıtayım. Yanda sağ tarafta askerler bulunmaktadır. Peasant, işte boksör, işte çiftçi, barbar, işte bilmem ne falan filan. O askerleri sol taraflarında arkadaşlar paraları var. İşte kaç para tuttuğu. Bizim de şu an 80 paramız var. 80 money'miz var arkadaşlar. Toplamda da 50 adet asker, bir savaşta 50 adet asker gönderebiliyoruz. Şimdi önce bir asker düzenimizi yapalım. 80 paramız var. 8 tane peasant koyabiliyoruz mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane boksör koymak istiyorum şu şekilde. Bu şekilde başlatalım savaşı. Hemen izliyoruz arkadaşlar. Kırmızılar benim şu an. Şu an kırmızılar benim. Şu an kapışma başladı, evet görüyorsunuz. Ama maviler çok sağlam saldırdı. Bizim boksör alayını indiriyor şu an. 2'ye 3, 4'e 3 kaldı. Vuran indirir, vuran indirir. Boksör koşuyor, bak koşuşa bak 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 bak. Vur ona. Yavrum benim. Vur ona, vur. Lan nasıl indiriyor? Çatara patara indirdiler la. Ulan var ya, adamlar var ya. Eşek ölüsüne vur gibi vuruyorlar ha. Şimdi evet, mavi burada kaldı. Oradan koşuyor bak, bizimkiler peşinde adamın. Adamın peşinde. Koş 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 koş. Lan oğlum ne lan bu dönme dolap gibi oldu, herkes birbirini kovalıyor. Bu ne lan? Oğlum şu dönüp vursana şu adama. Şu adama dönüp vurur musun? Şu adama vurar mısın? Oğlum bu nedir ya? Herkes birbirini kovalıyor. O bizim adamı kovalıyor. Bizim adam bizim onu kovalıyor. Diğer adam da bizim kovalayan adamı kovalıyor ya. Çok garip bir şeyler oldu. Orada var ya, ortalık karıştı. Bak şimdi birbirlerine kovaladı. Ha. Çok güzel oldu. Hadi lan oğlum alsana şunu. Cık. Ya var ya, ne adamsınız ya. Koş koş, tamam bu sefer aldılar. Bu sefer inanıyorum. Sıkıştırıyorlar. İkili sıkıştırıyorlar. İkili ikili ikili. İkili sıkıştırıyor. İkili sıkıştırıyor. Boksör koşuyor. Boksör vuracak. Arkasından vuracak ona. Ona vuracak. Vuracak ona. İnanıyorum ben buna. İnanıyorum. Vur artık. Vur artık be. Abi kuş bakışı daha güzel ha. Abi bunlar nasıl yakalayacak? Nasıl yakalayacak ki bunlar? Yakalayamaz ki bunlar. Nasıl yakalayacaklar ki? Abi koşar mısın? Vur artık şuna lan. Ya hep şu öndeki bizim adam yüzünden ya. Bir dursa o. Hayda. Ulan bunlar var ya sabaha kadar koşarlar böyle he. Düşünsenize 5 saat boyunca birbirlerini kovalıyorlarmış. Çıldırırsın. Harbiden çıldırırsın yani. Öyle bir şey yok yani. Şuraya bak, tam böyle vuracak kaçıyor. Yine vuracak kaçıyor. Ona kadar sayıyorum. Eğer birbirlerine yaklaşmazlarsa yeniden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yeniden başlıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar iyice sarpa sardı. Aa, lan asker koymadan askere başlatıyoruz ya. Ay, savaşa başlatıyoruz. Şimdi boksör aldık. 1, 2, 3, 4. 4 tane boksör. 2 tane normal asker koyduk mu bakalım savaş nasıl olacak. 4 tane boksörümüz var. Boksörleri çatır çatır indirmesi gerekiyor. Boksör önden gidiyor. Boksör vurdu. Hata yaptı. Boksörler vuruyor. İndiriyor. Mavileri indirdi. Çok güzel. Vur ona. Ya al işte ya. Yine böyle kaldı ya. Of. Şimdi birbirlerini yine kovalamaya başlayacaklar. Sabah kadar kovalarlar artık. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Ya var ya. Aha, aha tamam. Karşı karşıya geldi. Vur ona. Ya bak yine gitti ya. Yine kaçtı gitti ya. Yine ona kadar sayıyorum. Yine yaklaşmazlarsa yine durduracağım. Baştan 1, 2, 3. Bunlar sabah kadar uğraşırlar. Bunları hiç bekleme bile gerek yok. Hemen tekrardan şu şekilde başlıyorum abi. Hepsini normal asker koyacağım. Hiç şey koymayacağım. Boksör koymayacağım. Hadi bakayım şimdi ne olacak. Bu şekilde hemen çat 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 çat, çok iyi kapışıyorlar şu an. Şu an bizimkiler patates ediyor, ediyor ve etti. Evet, evet arkadaşlar, ilk level'ı atladık. Level'ı geçtik, çok iyi. Abi komutan benim ya. Komutan Logar. Ben komutan Logar. Çok fena. Evet, 800 para verdiler arkadaşlar. Level 2'deyiz. 800 paramız var. Şimdi güzel bir şeyler yapmamız gerekiyor. Farmer'ları ben çok seviyorum. Farmer'lara bakmıştım daha önce nasıl olduğuna. Farmer'lar gerçekten çok hoş. Çok sağlam karakterler. Çiftçi adı üstünde, ellerinde şey var arkadaşlar, böyle nasıl anlatayım. Güzel bir şey var yani ellerinde, uzun bir şey var. O nasıl bir şey oldu lan, uzun bir şey. <clears throat> Şey var. Bu samanları falan atmak için kullanılıyor ya, ondan var. Her neyse, anlatamadım bir şey. Göreceksiniz zaten. Evet, bakın bunlardan var işte. Oo, onlar da öyle gelmiş. Oo, çok fena kapışma oldu lan. Dişe diş kana kan. İntikam intikam. Dişe diş kana kan. İntikam intikam. Vurun lan. Oğlum adamlar bizi çok fena dövdü ya. Harbiden çok fena dövdüler he. Hakikaten çok fena dövdüler bizi yani. Bizi şu an patates ettiler. Bir tane şeyimiz kaldı. Bir tane çiftçimiz kaldı ama bir tane çiftçi hepsine bedel lan. Alır lan diyecektim ki. Öldü mü öldü. Evet, kazanamadık maalesef. Demek ki yanlış taktik yapmışız. Adamlar çiftli geldi böyle. Böyle bayağı bir sağlam geldiler. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? 800. 800'e ben bunlara bir chariot patlatırım abi. Şu soldan bir tane chariot patlattım ben buna. Sağdan da farmerları gönderdim mi? Bence alırım. Bu el benim abi. Bence bu el benim. Bence bu el benim arkadaşlar. Bakalım. Hemen şöyle devam ediyoruz savaşa. O chariotlar onları zaten çoğunu indirecek. Diyecektim ki indiremedi.
Tekrardan geliyor. Bak çat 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 çat, çok iyi ya. Abi bu chariot. Oo. Çok iyi oldu aslında ama bir yandan da kötü oldu sanki. Neyse. Bakalım ne olacak şimdi. Mızraklılar onlarla da kapışıyor. Yani şu an kafa kafaya. Bizimkiler iyi saldırıyor aslında. Şu iki tane ama şu iki tane alırsak. Şu iki tane alırsak kayıp vermeden almamız gerekiyor. İki kayıp verdik. Çok kötü. İki kayıp 2'ye 2 oldu. 3'e 2 oldu. Çok kötü oldu. 3 tane kayıp verdik. Lan ya şunu ölme, ölme sakın. Yetişin lan. Lan adam herkesi öldürdü lan tek başına. Vur. Vur. İnsin aşağı vur. Tamam. Şimdi indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. 2, 2, 4, 6, 8 kişi. 7 kişiye karşı 2 kişi. Hadi bakalım. Ama indiremezler ya. Gitti gitti. Bitti. Yenildik yenildik. Daha nereye gidiyorsun? Adam tek başına mücadele ediyor anasını satayım. Ama gitti yani, daha kurtuluşu yok. Biz yanlış yaptık abi. Chariot koymayacaktık oraya ya. Yanlış yaptık. Dur. Shield koysak. Shield ama şey yapamıyor ya. Vuramıyor. Chariot abi, Chariot güzeldi ya. Bir dakika. Chariot'u şuradan koysam Chariot'u. Şu şekilde. Buradan da footman'leri koyacağım. Footman dolduracağım. Alayına footman. Alayına footman. Hemen doldur. Footman'lerle kapışsınlar. Bakalım ne olacak. Chariot nerede abi? Tamam, Chariot bayağı bir indirdi. Değil mi? Aynen indirdi. Bayağı bir indirdi. Şimdi footman'ler, oğlum footman'leri tokatladılar ya. Abi yanlış yaptık biz ya. Farmer'lara footman'ler nedir ya? Çık geri ya, dur. Dur, düşünmem lazım şu an. Abi oyunun kuralı nedir? Her zaman fazla olacaksın. Her zaman fazla olacaksın. Güçlü olmana gerek yok. Fazla ol yeter anasını satayım. Bu işler böyle. En fazla ol. Boksörleri ver abi bana. Boksörlerimi de koyayım ben şöyle. Farmerlarımı da koyayım. Hatta dur. Footmanlerimi de koyayım abi şöyle. Hatta geleyim şuradan Spearman, 4 tane Spearman'lerimden koyayım diyecektim. Koyamadım çünkü yetmedi. O zaman bir tane, iki tane farmer patlatayım ben şuraya abi. 5 kaldı. Böyle devam. Bence bu şekilde almam gerekiyor. Ben çok rahatlıkla almam gerekiyor hem de. Bakın. Bakın çok rahatlıkla almam gerekiyor. Hadi bakalım. Rahat mı alacağız? Alacak mıyız? Alamayacak mıyız? Baksana adamları patates ettim ya. Adamları var ya parça pinçik ettim ya. Şu an çok şey yani. Dön bak adamlar orada bak grupça gidiyorlar. Dur bakayım, bir orada var. Burada kaç kişi var? Ha bunlar salaklar şimdi duvara çarpar, duvarda beklerler ha. Oha lan. 2, 4, 6, 7 kişi. Ha bak buraya çarptı, burada beklerler diyecektim ki dönüyorlar. Oo şuraya bak. The Walking Dead gibi lan anasını satayım. The Walking Dead gibi böyle zombi gibi koşuyorlar adamlar işte. Bak adam kendini ölüme attı direkt. Direkt ölüme attı.
Allah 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 Allah. Tamam. Çarmıha gerdik onları. Onlar var ya, onların ben yatak odalarına girdik. Tamam. Güzel. Gayet bence zevkli ya. Güzel oluyor yani. Eğleniyorsun. Ki arttıkça para vermeleri gerekiyor. Ki parayı düşük verdiler şu an. Ama şu an ne tür askerleri olduklarını bilmediğim için direkt böyle sallıyorum arkadaşlar. Hani askerlerini öğrenmek amaçlı. Bakayım. 2, 4, 6, 8 tane okçuları var. 2, 4, 6 tane de şeyleri var. Boksörleri var arkadaşlar. Hemen şimdi ona göre 8 okçu var. 6 boksör var. Hemen ona göre bir şey çizmem gerekiyor. Şöyle yapacağım şimdi. Madem okçuları varsa arkadaşlar bir chariot koyamıyoruz tabii ki de. Ben boksörlerine, onların boksörlerine şuradan farmer'la giriyorum. 6 tane boksörleri vardı. Ben de şu kadarcık farmer'la giriyorum. Daha sonrasında archer'la mı girsem? Yok, archer'la girmeyeceğim. Ben direkt peasant'la abi, ne kadar çok olursa o kadar alırsın demişler bu işi. Dur şöyle bir kapışalım bakalım ne olacak. Onlar barbarlar farm. Aa, abi yanlış yere koyduk ya. Biraz daha sağa koyacaktık ki direkt archer'larla kapışacaklardı sadece. Şimdi archer'lar uzaktan alabilir bizi. Alabilme şansları var ama alamayı şu an çok kalabalığız, alamayabilirler. Yetiş lan, yetiş yetiş. Yetiş, vur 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 vur. Vur, aldık, tamam, aldık aldık aldık. Onlar yakından fazla vuramıyor. Aldık, vur. Vurun abi, vurun abi, öldürün onları, vur. Vur, hayır, vur. Vur, ölme ölme. 4'e 3. Vur lan, vur, zıplaya zıplaya vur. Bak bak bak, keklik gibi avlıyorlar bak. Bak vur, ölme ölme. Adam yedi. Of ulan be. Ulan son anda gitti be. Harbiden son anda gitti var ya. Tamam, bu sefer tamam, çözdüm lavukları şimdi. Peasant'larım nerede benim abi? Peasant'lar burada. Şunları, peasant'ları dolduruyorum abi. Peasant'ları dolduruyorum şu şekilde. Peasant, peasant, peasant. Her yer peasant olacak. Tamam mı? Öbür taraftan ne geliyordu? O şeyler geliyordu. Onlara ne koyayım? Onlara da farmer koyacaktım abi. Koy farmerları, koy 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 koy. 5 tane farmer, tamam, 10 tane kaldı. Şuraya bir tane de peasant koyduk mu bu iş tamam diye düşünüyorum, bakalım. Evet, direkt okçulara dalıyorlar, güzel. Direkt okçulara dalmasını istedim ben zaten. İki tanesi kaytardı. İlk oklar boşa gitti. İkinciler boşa gitti. Bir tane yaralandı, iki tane yaralandı orada. Bunları almamız gerekiyor. Hadi yavrular, hadi aslanlar, hadi. Hadi. Hadi aslanım benim, hadi. Allah belanızı versin. Hepsi tek tek döküldü lan. Allah belanızı versin be. Hakikaten hepsi döküldü he. Ama dur ya, bu el alacağım. Bu el alacağım. Bak bu el şu an alıyorum bak. Şu an alıyorum. Shield. Abi bu adamlara shield'i basmak gerekiyor. Bu belli oldu. Aa, ama hepsini shield bastık ya. Neyse, mecbur artık. Hepsi shield olacak. Yapacak bir şey yok. Bakalım ne olacak. Shield'ler okla indiremezler değil mi shield'leri, bakayım. Aynen, okla indiremiyorlar shield'leri. Okların hepsi boşa gidiyor.
Şimdi Allah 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 Allah, indir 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 indir. Abi ama shieldler de vuramıyor ki, kalkanlar da vuramıyor, sadece itiyorlar. Orası kötü. İşte aslında shield koyacaktık. Bak adam bak. Oo lan bir anda nasıl döndü lan öyle? Çok fena döndü lan bir anda var ya. O değil. Harbiden sağlam yani. Baksana adam uçuyor lan. Diğer adamlar ne oldu? Dur ben neydim? Ben kırmızıydım değil mi? Ha. 2, 4, 5 tane 6 tane adam kaldı. Bizden 3 kişiyiz. 2 kişi kaldık. Ve öldük. Öldük ya. Öldük öldük, tamam. Tamam. Şimdi olayı çözdüm arkadaşlar. 1 2. Tamam mı? 2 tane koyduk. Bunların arkasına farmerları döşersek diye düşünüyorum şu şekilde. Bunlar tamam. 20. Bunları da şeyleri de barbarları koyarsak şöyle 5 tane. Şu şekilde olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım önden, ya önden gitsene de be abi be. Yavaş kaldılar. Biraz daha önden göndermem gerekiyordu onları. Hadi lan. Hadi, hiç kimse ölmedi. Bir kişi. Alırız alırız alırız. Bir kişi öldü, alırız. Alırız ya. İki kişi öldü. Vurun lan. Ya vuramıyor ki ya. Namussuz ya. O da öldü. Bunlar zaten ölmüş. Abi niye geçemiyorum ben ya? Çok uyuz oldum şu an var ya. Footman'leri göndereceğim şimdi bak ha. Vallahi footman'leri göndereceğim şimdi ha. Gönder lan footman'leri, bakayım ne oluyor. Öylesine gönderdim şu an bunları. Abi nasıl geçemiyorum ben burayı ya? Çok uyuz bir şey ya. Ha, onlardan hepsini biz abi adamlar çok fena ok atıyor. Bak çok hızlı atıyor. Çat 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 çat. Ya ben de mi okçu alayım illa? Ne istiyorsunuz? Hala oklar birbirlerini öldürmeye başladılar. Vur. Vur, kaldır onu. Kaldır kaldır. Yavrum benim be. Yavrum benim, ulan siz var ya adamsınız. Ulan siz var ya alırsınız lan. Yürü lan. Yürü lan, vur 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 vur. Vur. İşte bu be. İşte bu. Az adam olacak, öz adam olacak kardeş. Az adam olacak, öz adam olacak. Tamam güzel, 1500 olduk. Şimdi adamların askerlerine bakmam gerekiyor. O yüzden böyle bir sallıyorum arkadaşlar. Neyi var neyi yok bakayım. Adamlar ne geliyor ne gidiyor. Normal peasant geliyorlar, bir de şey geliyorlar. Tamam güzel, biz bunları alırız. Normal peasant gelmiş, bir de şu şeyin adı neydi? Dur. Ha bir de footman'le gelmişler. Tamam biz bunlara chariot atarız bir tane abi. Bir tane chariot'u attık mı şuradan? Tamam, bir tane oradan chariot attık mı, attık. Ondan sonrası farmer döşe. Döşe döşe döşe. Hiç korkma. Elini korkak alıştırma. Döşe abi. Farmer'ı döşeyeceksin. Alayına her yere döşeyeceksin farmer'ı. 50 tane olmuş zaten. Gönder bakayım ne olacak şimdi. Şu chariot zaten önden onları bir dağıtacak. Bayağı bir sürükledi. Güzel. Oradan bir tur daha sürükleyebilirse çok güzel olur. Sürükleyemedi ama neyse, bizim farmerlar zaten alır diye tahmin ediyorum yani. Almaları gerekiyor.
Şu an bayağı bir kapışma, sağlam kapışma oluyor. Bunlar nereye doğru kaçıyor? Onlar kaçıyor oraya doğru. Bayağı bir sağlam kapışma. Onu da indirdikleri zaman geriye kaldı 2 kişi. 2 kişi de peşlerinden geliyor zaten. 2 kişi kaldı değil mi? Aynen. Şunlar kaldı. Onları da hemen indirelim abi. İndir abi. İndir. 3 kişi kalmışlar lan. Orada bir tane daha varmış. 2 kişiler. Koşun abi peşlerinden. Yardır. Yardır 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 yardır. Yardır, yakala onları, yakala. Koş koş koş, yakala bunu, yakala bunu, yakala bunu. Yakala. Yakala, vur. Vur kafasına. Oğlum oha, adam tek başına bütün hepsini indiriyor lan. Bir kişi kaldılar. Hadi bakayım. Bir kişi kaldı abi. Hadi abi, bir kişi kaldı. Hemen koşun buraya doğru. Yetişin abi buraya doğru. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Aldık aldık abi, aldık. Bu sefer aldık. Vallahi aldık. Abi kaçıyor adam ya. Takıl lan oraya, takıl. Takıldı. Takıldı, koş. Ya vallahi şimdi oraya takılacak. Oraya takılacak. Takılacak o. Takılacak, koş. Bak takıldı bak, gidemiyor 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 gidemiyor. Abi şunu indirin artık lan. Oğlum indirsenize şunu. Oo, indir şunu. Hadi. Allah belanızı vermesin be. Adam tek başına koşuyor oradan ya. Adam var ya dünya turu attı be. İndir şunu artık be. İndirir misin kardeşim şunu? Hadi be. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? İndirsenize şunu. Koş lan, koş koş. Adamı indiremiyorlar. Vallahi indiremiyorlar. Bak bu kadar 2, 4, 6, 8, 9 kişiler. 9 kişi adamın peşinden koşuyor ama adamı kimse yakalayamıyor ya. Adamı kimse yakalayamıyor ya. Ben böyle bir şey görmemişim ya. Abi saldırın hadi ya. Hadi artık. Hadi bu sefer oldu. Bu sefer oldu derken yine kaçtı. Abi ne zaman bitecek bu şey? Ya nereye kadar böyle gidecek? Gözünüzü seveyim ya. Hadi ya. Hadi koş artık, koş. Çok güzel gidiyorsun. Böyle devam et hadi. Hadi artık senin alman gerekiyor bunu. Hadi. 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 Hadi çok az kaldı. Hadi önünde vur. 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 İşte bu be. İşte bu be. Sen var ya sen adamın dibisin bak. Sen çok iyisin. Tamam. Güzel. 2500 verdiler. Çok iyi. Şimdi şu chariot'u şuraya koyacağım abi. Chariot'lar benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane chariot şuraya, bir tane chariot buraya koyduğum zaman bunlar orada halledecek. Biz farmer'ları yine farmer kullanacağım arkadaşlar. Ben farmer'ları çok seviyorum ama yine fazla kullanamayacağım çünkü şey yok. Yer yok. Bir tane balista kullansam 450 kalır. Bir de shield'leri kullansam şu şekilde shield kullansam biraz nasıl olur? Güzel olur. Bir tane de spearman koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz lan? Spearman koymamız lazım. Koyduk. Tamam bakalım şimdi adamların şeyi nasılmış. Ha, adamlar taktik gelmiş. Adamların kaç kişi? 2 kişi indirdik lan, indire indire.
Adamlar taktik gelmiş. Oo güzel güzel fırlattık. Hadi bakayım. Adamlar kalkan gelmiş. Yanından bir de oo o çok güzeldi. Bir tane daha öyle atarsa çok güzel olur. Adamlar kalkan gelmiş. Kalkanların yanına spear'le gelmiş. Bak oradan bir tane kaçtı. Vur. Çok güzel. Müthiş. Müthiş. 2. Aa o gidiyor ama çok kötü oldu. Oo çok iyi. Yat yere yat. O lavuğu bak. Düş, düş lan. Lan lavuk düşmedi lan. Bu lavuk nasıl düşmedi lan? Harbiden düşmedi lavuk ha. Bak geliyor. Güm. Hadi abi indirin artık şunları. İndir artık şunları hadi. Hadi abi indir abi indir vur. Bir daha vur ölecek. Bir daha vur arkadaki ölecek. Vur. Vur. Tüh, Allah belanı versin yetişti. Lan arkandan geliyor lan. Lan mızrağı soktu. Tövbe tövbe lan mızrağı vurdu ya. Kafa vurdu lan kafa. Aha. Öldü mü lan o? O da öldü. Kaldı iki kişi. Abi bizim Shelt gelip burada dursaydı gayet alırdık bence bu maçı. Ama şu an alamayacağız çünkü bizim kalkan gitmiş abi oraya. Uf. Lan yanında adam var lan, adam senin arabanın tekerini çomağa soktu lan. Arabanın tekerine çomağa soktu herif. Bir tane shelt'im kaldı, o da buraya takılı kalmış. O da büyük ihtimal ölür. Bakayım. Tamam o bak öldürüyor bile, bak geliyor bak şimdi bak öldürmeye geliyor bak. Orada takılı kalıyor, ona uyuz oluyorum işte. Bu oyunun en sevmediğim kısmı bu. Adam orada takılı kalıyor, her türlü ölüyor. Aha. Aha. Öldü. Lan bir şey yapacak dedim. Aha dedim oluyor. O ışığı gördüm onda dedim. Yine de olmadı, helal olsun. Şimdi bir dakika abi, nasıl yenemedik biz onları ya? Chariot. Chariot abi. Tamam mı? Lavuklar Shelt Spear geliyor. Shelt Spear geliyor. Biz de abi Shelt. Şuraya birazcık böyle Shelt. Birazcık şöyle Shelt. Shelt şey gideceğiz. Footman gideceğiz. Shelt Footman. Shelt Footman. Shelt Footman gideceğiz. Ve ondan sonrası şöyle peasant'ları doldur abi. 6 tane peasant. Hadi bakayım ne olacak şimdi. Abi çat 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 indirmesi gerekiyor. Bunu indiremediler. Uf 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 uf. Ne oluyor oğlum ya? Kim ayakta, kim öldü, kim kaldı belli olmuyor ki ama biz onlar çok ayakta ya. Abi bizim şu ya dur dur sinirlendim, vallahi sinirlendim. Chariot kullanmayacağım. Chariotlar bir işe yaramıyor. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 3 tane burada kalsın. 1 2 3 burada kalsın. 1 2 3 de burada kalsın. Bunların hepsinin aralarına abi farmerları döşe. Farmerları döşe kardeşim şuraya. Buraya döşe, buraya döşe farmer. Birkaç tane farmer buraya döşe. Birkaç tane buraya döşe. Bir tane şöyle koy, bir tane böyle, bir tane şuraya koy, bir tane öyle kalsın. Ondan sonra şey nerede? Spearman'ler. Tamam. Bir de spearman'leri koy. Arkalarda spearman'leri döşedim. Ben bu eli alacağım abi. Bu eli kafaya koydum. Bu eli alacağım. Başka yol yok yani. Bu eli almam gerekiyor benim. Öküz gibi savunma yaptım. Hadi bakalım. Öküz gibi asker koydum ben oraya. Her türlü almam gerekiyor.
Abi oğlum o ne lan? O ne lan o? Nereden geliyor lan? O nedir ya? Ne oldu şimdi? Son durum nedir? Şu an çok fena ortalık kaynıyor şu an. Oğlum onlar nedir ya? Abi oyun şey olduğu için şu an alfa sürüm olduğu için büyük ihtimal ondan, ama bizim biz full ayaktayız lan. Kim kaldı oğlum mavilerden? Ha, mavilerden bir bu kaldı. İyi, bunu da indirin abi. Hemen indirin onu da. İndir indir indir. İndir onu, indir. Acıma, indir. Hala o yamuldu düşmüyor bak. Yamuldu düşmüyor. Hadi lan. Bir adam peşine 30 kişi koşuyor, adam hala yakalayamadı. Hadi seniz oğlum. Şuraya bak millet, bak bizimkiler birbirlerini öldürecekler şimdi var ya. Ha, birbirlerini öldürecekler şimdi. Tamam aldık. Alamamışız. Hadi abi. Tamam aldık, bu sefer aldık. Önden sıkıştırdılar. Oo tamam, ağzını yüzünü kırdık onun. Ağzını yüzünü, ulan ne adam, ulan o adamın var ya, ulan o adam oradan çıkarsa var ya tribe girerim ben burada var ya. Kafamı of. Adam var ya nasıl mücadele etti. Nasıl var ya azimle sıçan kayayı delermiş gibi adam az daha kayayı deliyordu. Bizi deliyordu. Level 6'ya olduk beyler. Level 6'yı da hemen bir bakayım kim var kim yok. Eğer kolaysa bunu da oynayayım. Kolay değilse eğer bu video, oha lavuklar full takım geliyor lan. Hassiktir, lavuklar harbiden full takım geliyor. Ben bunlara var ya bakayım şöyle bir chariotları koyarsam ne olur bunlar patates olup. Aa buldum, dur. Hemen bir kere deniyorum arkadaşlar. Eğer olmazsa şey yapacağız. Katapult nerede? Katapultu koy abi şöyle. Tamam. Eğer olmazsa arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Tahmin ettiğim gibi şeyler olmazsa ve olmadı. Olmadı çünkü çok fazla adam varmış. Ben neyse bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, level 6'ya geldik. Level 6'yı geçmek üzereydi. Geçemedik. 1500 paramız var. Level 6'dayız. Level kaça kadar ilerliyor bilmiyorum ama ya gittiğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Yani bu seri haline devam edecek. Bu tarz oyunlar da çekmek istiyorum arkadaşlar. Değişik oyunlar çekmek istiyorum bu tarz. Gayet güzel, zevkli bir oyun bence. Yani strateji diyebilirsiniz, taktik diyebilirsiniz. Her şey bence gayet güzel. Zevkli bir oyun. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim, yani tercih ederim. Oynayabilirsiniz. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Zevk aldım bu oyundan. Eğer siz de zevk aldıysanız ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve sağ alt köşeden kırmızı butondan kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Umarım sizinle iyi vakit geçirmişsinizdir. Yani umarım vaktinizi boşa harcamamışımdır. Hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Tekrardan, tekrardan ve tekrardan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Daha fazlası için abone olun, beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. İyi eğlenceler. Hoşça kalın ve bitti.